Kesik Mehmet, Deli Yusuf, Hüsam Baba, Al Capone hepsi içerideler. Yavaşça açtım kapıyı, daldım içeri. Daha silahlarına davranmadan hepsini enseledim.
Vay be, ne heyecanlı hikayeymiş be amirim.
Vallahi atraksiyondan apışaram terledi. Yani sizin gibi eskiler temizleyecek ki yerine yenileri gelsin.
Hmm. Bakın, bir keresinde bir cinayet olayı. Ceset ortada yok. Herkes bir kayıp vakası olarak düşünüyor. Fakat ben cinayetten eminim. Ama bunun için önce cesedi bulmam gerekiyor. İki akıllı cesedi kaçırmak için paketleyip vermişler kargoya. Akılları sıra kargoyla yollayacak, sonra da atlayıp uçağa gidip kargoyu teslim alacaklar. He.
Vay be, çok akıllıcaymış ama ya.
He. Onlar akıllı ama ben de Yıldırım Ekipler Amiri Kenan'ım. O ikisini havalimanında enseledim. Bilin bakalım nasıl enseledim.
Nasıl?
Ben baktım mı suçluyu gözlerinden tanırım.
Biz yatsak ayıp olur mu size amirim?
He?
Yok be birader, benim uykum yok.
Efendim birader, nasıl yok?
Yok, ben yatmam artık.
Kardeşim seni orman havası çarptı galiba. Biz de hani akşam duamızı edecektik ya.
Efendim?
Daha işlerini bitirmedin mi manyak?
Sabaha kalmaz hallederim abi. Hadi beyler kalkın.
Hop.
Daha gömmemiz gereken bir cenaze var.
Kafasını yorun.
Şimdi şomazlık gibi olacak ama biz bunu buraya gömünce bunun kemiklerini bulmayacaklar mı?
Merak etme, bulmazlar.
Senin için söylemesi kolay tabii. Sana ilişmezler, bizden şüphelenecekler.
Sizden kimsenin şüphelenmeyeceğinden emin olabilirsiniz. Tamam, burası iyi.
Yavaş.
İndir.
Sen indir önce.
Attım.
Koy.
Yavaş. Hadi bakayım aslan. Vallahi belim koptu. Altan ne yapsak acaba bu iş bittikten sonra şöyle güzel bir masaja mı gitsek birader?
Aa!
Mutlu sonlu falan. Deli Kadriye'nin oraya gideriz.
Merak etmeyin, gideceğiniz yerde bel ağrısı sıkıntınız olmayacak.
Nasıl?
Nereye gideceğiz ya? Ilıcalara mı yoksa?
Aa, Ilıcalara mı? Ilıcalara biz çok bayılırız abi değil mi Altan? En son biz Altan'la gittik. Böyle her tarafını çamurluyorlar falan. O kadar güzel olur ki değil mi Altan?
Ya tüm vücudumuzu böyle çamurlara bularız, böyle yatarız, kemiklerimizi ısınır böyle. Of çok güzel olur.
Ilıcalara gitmiyoruz ama çamura doyacaksınız.
Şimdi şuraya üç tane mezar kazın.
Kazalım. Nasıl üç ya?
Sen beş, ben iki.
Ya, Sen, bak, bak, Altan.
Ya hadi lan. Bak, şimdi, bak, bak,
Abim benim be, ben var ya çok komik adamsın biliyor musun? Ben komik adamları çok severim abi. Altan. Gördün mü bak yapıştırdı hemen espri ya. Ama gülmüyor. <laughs> Sen hakikat bizi mi gömeceksin?
Hani seni Cevat yollamıştı abi.
Evet, beni o tuttu. Sizi gömmemi o istedi zaten.
Hani sen bizi koruyacaktın? Hani sen bizim koruyucu meleğimizdin? Hani verdiğin sözler? Hani ellerin nerede?
Koruyorum. Ben sizi kendinizden koruyorum.
Aa, abi ne olur yapma abi. Bak abi ben daha milli bile olmadım abi. Tamam takımda düz koşulara her gün çıkıyorum. Ama daha yani hiç oyuna giremedim abi.
Abi gözünü seveyim bak. Abimiz yeni öldü, daha kırkı çıkmadı, yasını tutuyorsun. Bırak da bunu taze taze tadalım, daha helvasını yemedik biraderimin ya. Şu dünyaya koskoca bir tane Şahin Aslan geldi. Onun da yasını tutmayalım mı be abi?
Şahin Aslan mı dedin? Şahin öldü mü?
Yatıyor işte.
Ay Şahin abi.
Başın sağ olsun abi, yakının mıydı?
Bana çok yardım olmuştu.
Yapma be. O da hep senden iyi bahsederdi abi. Değil mi Altan?
Evet. Yani Kerim'im derdi, başka hiçbir şey demezdi. Kerim de Kerim.
Cevat mı öldürdü?
Biz onu öldürme demeyelim de abi. Yani limeli.
Yani böyle kürekle koyduk içeri abi. Faraşla çektik.
Karı için. Boklu karı için. Bir karı kız için. Ben dedim abicim bak dedim bir karı için yapılmaz bu dedim. Değil mi Altan?
Karı kız için mi öldürdü?
Ha, karı da karı olsa ya. Sız karın teki. İki tane arkadaşı yok. Koca yol ikimiz yalnız başımıza gittik. Bir de Türkçe bilse bari. Tipsiz.
Ben... Ee, kusura bakma abi. Yani Gürkan kardeşim acısından ne dediğini bilmiyor.
Ben ne dediğimi bilmiyorum abi.
Ulan Cevat. Şimdi işler değişti. Görüşeceğiz seninle.
Şimdi Kerim abi bak, biz yıllardan beri kardeşimle esnaflık yaparız. Bizde asla yanlış olmaz. Bizde evrak kaybolmaz.
Sen de zaten şimdi bizim mafya konusunda tecrübelerimizi görmüşsündür yani.
Kes lan!
Çıkın çık abi! Lütfen!
Gel buraya!
Oğlum! Hop!
Lan!
Ne yapıyorsunuz bu saatte oralarda?
Hava alıyoruz.
E iyi de tabutu niye aldınız?
Ee, şimdi bizim adetlerimiz gereğince biz ölüyü gömmezden evvel üç gün gün doğumuna çıkarırız. Hava alsın diye.
Allah Allah, tuhafmış. Hadi toparlanıyoruz, geç olmadan yola çıkalım hadi.
Alalım o zaman.
Oğlum! Aman aman bakacağına peder beylere yardım etsene. Kapsana tabutu.
Amirim, ee, kendisi biraz ağır. Mal biraz mal. Ondan dolayı şey yapmıyoruz biz çok. Üzülüyoruz.
Öyle ama siz de fazla yüz veriyorsunuz buna canım.
Ne yapalım?
Kıyamıyoruz.
Hadi, hadi.
O zaman
Al, gel bakalım. Kaldır şunu.
al bakayım.
Al sırtına, ne bakıyorsun?
Çalış. Hadi çalış, düzgün çalış.
Alo Kerim, daha satamadın mı villaları? Hadi seni bekliyoruz.
Biraz önce satıyordum ama olmadı. Az sonra inşallah.
Kerim sen iyi misin? Sesin sıkıntılı geliyor.
Nedendir bilinmez, üstümde bir ağırlık var.
Ağırlık mı? Kerim, doğru söyle bana. Kim var üstünde? Üstünde kim var senin? Babam villaya kaçak kat mı çıkıyormuş? Sen sus Ruhi.
Keşke o gece başını ağrısaydı Aslı.
Ne oldu lan?
Adamlar çok profesyonel patron. Bizi bu bir tuzaklarıyla etkisiz hale getirdiler.
Lere bak. Yalnız bu o haçlıların son seferi olacak. Hepsini Anadolu'ya gömeceğiz.